Oyunları ezme.
Ezeceğim. Tamam yapma yapma yapma.
Ortalık karıştı. <laughs>
Çok oldu.
Abi sensin yüzünden. Baba çok
Lütfen. Merhaba arkadaşlar, şimdi Forza Horizon'a hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına demeyelim artık.
Hoş geldiniz.
Bizim kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün Batuhan'la beraberiz. Forza Horizon 4'teyiz.
Forza Horizon.
Normalde 5 oynayacaktık ama bu Game Pass'te bir sıkıntı var muhtemelen. Oyunu bir türlü açamadık.
Arkadaşlar
Onun için Forza Horizon 4'teyiz. Böyle Batuhan'ın ayarladığı bir konsepte bugün böyle biraz bir gezinti videosu yapacağız. BMW M4'ümüz var. Bundan sonrasını Batuhan anlatacak. Sabırsızlanıyor, söz onun. Söyle, anlat oğlum.
bir tane de bir yarış yapacağız. Ondan sonra isterseniz birazcık da gezeceğiz. Videoyu kapatıp bitireceğiz.
Tamam. Oğlum hadi. Direksiyon Batuhan'da. Sen eve doğru gidiyorsun ama.
Eve doğru.
Evet, gel bizim geldiğimiz yere doğru gidiyorsun.
Ha dur. Dur o zaman. Dur şuraya. Araba gitti araba. Şuraya döneceğim o zaman.
Yer işaretleyelim mi? Oku takip etmek ister misin yoksa rastgele mi gezeceğim?
Çok rastgele geliyor.
Hadi bakalım.
Üç parmakla oynuyorum ama güzel sürüyorum.
Batuhan'ın böyle değişik bir klavye tarzı var. Zor aslında ama o zor olanı yapıyor yani. Kolay olanı tercih etmiyor.
Evet, ben zor olanı seviyorum. Bak mesela iki parmakla oynarken şu yoldan falan çıkabilirsiniz arkadaşlar ama üç parmağınızı alıştırmamız gerek değil mi baba?
Evet.
O bir tane adam bize niye oynuyor?
Süratli gitmen lazım. Bak burada süratli gitmen lazım.
Çok
Bölgesine girmişsin. Evet. Gidebildiğin kadar hızlı gitmen lazım burada. Hız bölgesiymiş burası.
arkadaşlar.
Gerçi M4 çok hızlı bir araba değil ama oo, aferin. Görmeyeli Batuhan kendini bayağı geliştirmiş.
Evet.
Evet.
Sen uyurken ben azıcık bilgisayar oynamıştım.
İyi Yaşar. Allah! Nazar değdi. Hadi bak. Batuhan stop açmış.
Ama kaza şey açık değil. Yani böyle parçalanmış.
Ters dön, ters dön. Geldiğin yere gidiyorsun. Dön.
Şu şeyli yolda biraz gidelim mi?
Şöyle.
Başta.
Nasıl istiyorsun? Bu değişik bir yer aslında.
Düştük valla. Yola geldik. Arkadaşlar.
Ağaca gidiyorsun. Ne kalmadı zaten.
Bu benim gizli yolum zaten. Hep buraya kullanıyorum yol çıkarken. Ya normal yol nerede? Şöyle bir dönelim.
Yukarıda.
Sen anlat, arkadaşlar dinlesinler.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Allah, unuttum ne diyeceğim.
<laughs> Yürü yürü yürü. Sen gazla bir taraftan yola çık.
Arkadaşlar
Sağa doğru gel. Heh, sağa doğru aynen öyle git.
şimdi yani bu M4 ile
Sağ. Sağ. Sağ tarafta olalım. Heh. Yürü sen.
şimdi M4 ile bir şeyler falan yapacağız. İsterseniz sizin istediklerinizle yapabilirim yani. Videoyu ben planladım ama sizin istediklerinizde kanalı yapabilirsiniz.
Böyle Batuhan'dan istedikleriniz, yani şunu şöyle yapsın, bunu böyle yapsın dediğiniz şeyler varsa şu an için Forza 4'te. İnşallah 5'teki sıkıntı, Xbox'taki sıkıntı geçer de Game Pass'teki.
Bir de arkadaşlar sizin için güzel bir sürpriz arabamız var değil mi?
Evet.
Lamborghini plan.
Özel bir Lamborghini yaptık Batuhan'la.
Evet. Arkadaşlar bugün sizin için 3 arabayla oynayacağım. Ha şu yarışa girelim mi artık?
Neydi o yarış? Bir bakalım.
Yarış vardı. Bak orada.
Süper Speed ha. Tamam. Yol yarışı tamam, bu olabilir.
Arkadaşlar M4 ile bir yarışalım. Burası.
PNP yapsak aslında diğer oyunculara karşı.
Hayır bay bay. Ben için hazır değilim. Hayır ben için hazır değilim. Normal. Normal yarış.
M4'le mi yarışacağız?
Evet M4 aldım. Kaybetmiştim.
Hadi bakalım.
Bunlar nasıl turbo ile çıkıyor?
Bilmiyorum onu. Ama bu bayağı hızlı arabalar var.
Bak gelin. Oo.
Oo. Bir de o sert dönüşlerde bak şu sol alt tarafta şey var, harita var, tamam mı?
Dalga.
O sert dönüşlerde frenleyerek dönersen, yani daha yavaş dönersen daha kolay döner araba. Burada bas bas ya da yoldaki çizgi mavi ya. Mavi olduğunda gaza bas. Elini hiç gazdan çekme. Ama o sarı ya da kırmızı olduğunda, sarı olduğunda elini gazdan çek, kırmızı olduğunda da frene bas. Anladın mı? O zaman daha rahat sürersin. Bak küçük bitiyor. Dön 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 dön.
Önümde kaç kişi var?
Bak önündeki en son adamın üstünde yazıyor o sayı ya. O önündeki. Aa, oğlum ona basma. Ona basma. El frenine basma yarışta. Araba sapıtır, toplayamazsın geri.
Hadi.
Bak hepsi geçti ondan sonra.
10. 10.
Evet, arkamızda bir kişi kaldı sadece. Hepsi önümüzde. El frenine basma. Yavaş. El frenine basma.
Baba.
Oğlum el frenine basma. Fren yap babacığım. Bas bas gaza bas.
İşi de geçti. Bak.
Evet. En sonuncuyuz şu an.
Tam arabayı ben çizgide tutarım. Bana çıkar. Bana tutarım. Bana tutarım. Tutarım bana. Bana tutarım.
Ama vallahi döndüm. Vallahi döndüm.
<laughs> Aferin sana.
Bana ben araba çizgiye tutarım abi. Ben
Dönerek de basarsan. Hadi bakalım hadi.
baba araba şey oldu.
Olacak olacak olacak. Biz yarışı bitirelim.
Oho, bize tur bindirdiler.
Hadi tamam sür babacığım hadi.
Ama şu adamlara gıcık oluyorum.
Hangi adamlara?
Şu önümüzdeki adamlara gıcık oluyorum
Önümüzdeki adamlar yapay zekalar, onun bilgisayarın oyuncuları.
ben. Ya vallahi geçeceğim. Vallahi.
Sağ sol yaptırma arabaya, düz git.
Döndüm. Kaymazsa bana. Bana ben giderim. Bana giderim. Bana giderim. Bana giderim.
Yavaş frenle frenle frenle. Kırmızıyı gördüğün an frenlemen lazım oğlum. Terse gidiyorsun. Yürü, tam yetişmiştin adamlar aslında.
Tamam mı?
Zamanlı frenleseydin kaç tanesini geçmiştik. Olacak ama olacak.
Olacak bir geçeceğiz.
Dön. Yürü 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 yürü, gazla. Elini gazdan çekme hiç.
Tutuyorum bak baba. Bak tutuyorum. Bak tutuyorum.
Olsun. Yarışı bitirdik sağ salim. Bu da bir başarı. 12. olarak kayıtlara geçmesin ya. Sür oğlum. Oswald Süper Sürpriz.
Oo, ben vallahi buradan uçacağım. Çok güzel. Çok güzel. Ben buradan uçacağım.
Ha evet. Hatırladı bak orayı.
Uçacağım vallahi.
Yel değirmeninden.
Evden bir kere uçtum uçtum.
Gazla gazla gazla. Hiç sağ sol yaptırma arabaya. Sağ sol yaptırma.
Bak.
Yaptırma sağ sol arabaya.
Baba kendisi dönüyordu ama.
<laughs> Dönmüyordu. Direkt gidiyordu. Sen sağ sol yapınca şeye gittin. Dümdüz şeye gidiyordun aslında.
Bana ben uçacağım.
Neyse şöyle yola doğru dön. Çık yola tekrar. Heh. Fazla gaz verme burada. Araba sapıtır bak, çim burası. Yukarı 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 yukarı.
Yukarı mı?
Oradan uçmayacak mısın?
Hı.
Tamam, yukarı doğru git. Yolu takip et bir git. Yolu takip et. Yolu takip et babacığım. Biraz geriden gel ki hızlı git. Yolu takip et sen, biraz geri git. Sür. Sür baba. Oğlum. Niye anlatamadım ben?
Baba sen uçsana.
Şöyle.
Sen uç.
Bak şöyle gidelim geriye, tamam mı? Gidelim biraz. Ben mi uçayım? Sen uç bence.
Baba ben
Ben mi uçayım, sen uçacak mısın?
anlıyorum ki.
Dur. Gazla.
Hafif sağa gel şimdi. Sen şimdi normal yolda git ama yukarıda çime gittiğin zaman çok fazla sağ sol yaptırma arabaya. Hafif sağa gel, sağa gel. Sol, sol. Heh, tamam. İşte bu.
Babamın bizim bir tane mavi arabamız vardı.
Uuu. Hangisiydi o? Supra mı BMW mi?
Bizim bir tane mavi arabayla uçmuştuk burada bir kere.
2013 oğlum çok oynadık biz. Ben arabayı diyorsun hatırlamıyorum. Oyunları ezme.
Edeceğim.
Yolda gezelim bence birazcık.
Yol nerede?
Harita önünde bak oğlum. Oradaki beyaz yerler yol.
Ne tamam.
Evet kazandı. Neymiş?
Neymiş?
Yürü yürü. Yukarıda yazacaktı.
Baba ikinci arabaya geçelim mi? 4 arabayla da.
Olur. 4 araba çok fazla olur oğlum. Bence şu özel arabayı gösterelim.
Ama şimdi değil. Şimdi değil vallahi. Bir tane araba daha istiyorum.
Dur.
Dur şuraya park edelim. Şuraya park edelim.
Anasını ağlattın arabanın, dur. Bence. Olmaz bence. Evet şimdi
Lamborghini arkadaşlar, özel arabamızı şimdi size göstereceğim.
Batuhan'ın özel arabası geliyor.
Gel. Geldi arkadaşlar, bakın. Şu Lamborghini'yi görüyor musunuz? Vallahi inanılmaz güçlü. Biz bu arabayı modifiye ettik biraz.
Bayağı güçlendirdik.
Yani.
Şu an yanlış hesaplamadıysak dur oğlum, dur bir gitme gitme, el freni yap, el freni yap, el freni yap. 1000 beygirin üzerinde arkadaşlar. 1050 beygirin üzerinde şu an Aventador. Böyle bir body kit falan bir şeyler yaptık arabaya.
Evet, eskiden bu kadar güçlü değildi araba ama şu anda fırtına.
Aynen. Hadi sür bakalım onu, biraz da bununla serbest sürüş yapalım.
Araba güçlü olduğu için böyle patinaj çekiyor.
Ama yol tutuşunu falan iyileştirmeye çalıştık. Bayağı yani.
Ben yol tutuşu çok kötü arabanın.
İyi.
Değil mi?
<laughs>
Drift'te iyi olur mu baba? Drift atarsak aba baba baba.
Drift olmaz. Bu araba drift arabası değil. Bu araba yarış arabası. Her şey yarış arabası bu arabanın.
Yarış araba. Bu araba bu baba.
Biz bunu yarış arabasına çevirdik. Ondan o kadar güçlü oldu zaten. Yola bir sağ tarafa, sağ tarafta, yol sağ tarafta.
Yarış araba.
Hı, orası yol.
Baba.
Dönecek dönecek yol sert dönüyor. Frenle frenle frenle. Bak bak şuradaki haritaya bak babacığım bak.
Baba ben...
Yol orada görürsün sen. Tam böyle geriye dönecek bir yol yapıyorsun. Allah ve bir baskın daha yedik.
Yok ben
Dur.
Metan yapma yapma yapma.
Ortalık karıştı. <laughs> Metehan bu tarafa gel.
Metan.
Metehan.
Metan yapma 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 yapma.
Metehan. Evet.
Başlatayım mı?
Evet. Evet.
Başlat oğlum.
Başlat.
Dur.
Allah.
Bak Metehan.
Abi.
Metehan şuraya merhaba de oğlum.
Dur. Merhaba.
<laughs> Evet şu an aile boyu sürüyoruz arkadaşlar.
Allah abi.
Ya su bulsak araba çok oldu.
Abi sesi yüzünden. Baba da
Metan sen
Evet
Baba yapıştı.
Evet bayağı hızlı.
yarış arabasına çevirdik spor arabayı.
Boyadı. Yapıştı. Uyuş var. Uyuş var. Nereye gidiyor bu?
Öyle gidiyor oğlum. Çok hızlı gidiyor değil mi abi? Ama abiye söyle yavaş gitsin. Kaza yapabilir.
Ya zaten bak yapıyoruz. Abi hayır hayır hayır.
Çok. Anam.
Kamyona çarptı.
Anlamına çarptı.
Adam vardı bir tane. Çok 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 hızlı. Ama 12 spor arabaydı. Bu yarış arabasıyla biz onu mahvederdik baba, değil mi? Ben bir tane siyah bir tane arabayla oynuyordu.
Yine sen niye yoldan çıktın? Oğlum düz yoldan niye gitmiyorsun?
Su, su. Şükürler olsun su. Su.
Sen ona dokunma Tosun'um. Ona dokunma o zaman sesimizi almaz şey.
Evet. Baba. Al.
Maksat arabayı yıkamak, ondan uçuyoruz. Geri çekebileceğiz en sonunda çünkü etrafımızda yol yok yani, değil mi?
Tamam.
Bir asfalt yol yok şimdi. Yavaş yavaş. Yavaş yoldan
Yol nerede? Ha.
Abi şuna bas.
uçtuğun üstünden tamam düz.
Şuna bas.
Dur sen basma onun hiçbir yere. Hı.
Ben bir dönelim.
Tamam dur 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 heyecanlanma. Tamam.
Heyecanlanma lütfen.
Evet bu da yaptığımız özel arabaydı arkadaşlar.
Ana. Baba.
Evet.
Baba bu.
Çok hızlı değil mi oğlum?
Baba onu alayım mı?
Dur biraz sonra vereceğim ben onu sana. Orada bilgisayar monitörünün altında bir küçük araba gördük. <laughs> Onu sulanıyoruz.
Neden?
Bu az önce bir tane drift yaptım.
Gördüm oğlum, aferin sana.
Baba.
Yolda dursan.
Baba.
Baba
Tamam Metehan dur vereceğim.
dar döneyim derken.
Evet ufak bir reklam arasından sonra yeniden.
Evet.
<laughs> İyi oldu.
Vallahi ben kumda da böyle.
Ama hız bölgesine girdin yine, bas.
Gidiyorum. Allah.
Oo, çıktın hız bölgesinden.
Çıktı çıktı.
Neyse tamam, o zaten o bitti. Aşağı in. Aşağı in bari, yukarı doğru şey yapma da aşağıdaki yola doğru git. Çok çevirdin. Arkaya dön Batu. Bak şurada mavi yol var oğlum. Gördün mü? Sağa git. Sağa git. Bir mavi yola bir çık. Haritadaki mavi yola çık, her tarafa bakıyorsun. Ondan sonra da zaten seni götürecek o. Gördün mü? Sağa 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 sağa. Heh. Yürü şimdi işaretleri takip et. Arabayı da umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yavaş.
Arabayı böyle boşuna böyle yarış arabası yaptık demeyin.
Yavaş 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 yavaş. O yerdeki çizgiler sarı ya da kırmızı olduğunda frene bas babacığım. Ama el freni değil, o uzun, yani şuraya basmayacaksın, tamam mı? O zaman araba sapıtıyor. Arkasını yani yolda durmuyor.
Sapıtmak ne demek?
Hadi oğlum. Biraz çabuk gidelim yoksa ben burayı keşfettim.
Evet arkadaşlar, yani videonun sonunda inşallah beğenirsiniz. Bir de bir tane daha yenilediğimiz yenilememiştik bir tane aracı. Yeni de almadık ama o da çok güzel bir tane araç.
Ne dediğini <laughs> anlamadım oğlum ben.
Baba ben bir tane var diye orada göstermişim hani ikinci araba olarak.
Dibo'yu mu diyorsun?
Digo değil başka.
Dibo değil, Dibo.
Ha, Divo. Ha, Divo da değil. Divo değil.
Şey Viper.
Allah.
Sol sol arkana gideceksin, arkana. Şimdi ha, dümdüz git. Şu tarafa doğru git oğlum. Ormana doğru gideceğiz, o unutulmuş aracı bulacağız. Tamam. Sen sola git. Sola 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 sola, ormanın içine. Şu tarafa doğru git. Şu haritayı. Bak gördün mü şu işareti? Ona doğru git babacığım. Oralarda bir yerde bir unutulmuş bir garaj var. Onu bulmamız lazım. Yavaş. Yavaş yavaş gidelim. Bakalım ne bulacağız. Ama karşıda gördün mü? Tenekeli yer. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş oğlum yavaş.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar. Bu unutulmuş aracı çıkartabilirsek eğer güzel bir arabaysa onu da birlikte modifiye ederiz, geliştiririz.
Evet arkadaşlar, sonra size şu arabayı bir göstereyim. Böyle girsene.
Hangi arabayı göstereceksin onu?
Hani bir tane alsın. Git.
Bunu çek oradan sen.
Git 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 git. Git git. Arkadaşlar bu da güzelse, beğendiyseniz bir günde bu arabayla bir Forza Horizon videosu çekebiliriz.
Bunlar hep Batuhan'ın kendi aldığı arabalar bu arada.
Evet. Babam yokken ben almıştım.
Evet. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı. Evet. Oraya doğru yap.
Bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.